Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizlerle daha da iyiyim. Bugün kuskuslu makarna yapacağız. Buraya yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Bir kaşık da kahvaltılık yağdan koydum. İsterseniz siz tereyağı da koyabilirsiniz. Evet. Allah'a şükür sizlerle daha da iyiyim. Güzel güzel tarifler yapacağız değişik. Şimdi kuskuslarımızı koyacağım, kavuracağım. Ondan sonra da diğer malzemelerimizi koyacağım. Çok güzel olacak. Yağımızı koydum. Bir kase kadar kuskus koyuyorum. Bunu kavuracağım. Güzel kuskuslu makarnamız olacak. Kavururken bir taraftan da malzemelerini koyacağız. Birazcık bir tatlı kaşığı kadar kavrulmuş un koyacağız. Bu çok güzel bir aroma verecek buna. Karabiber koyacağım bir tatlı kaşığı. Siz istediğiniz kadar fazla da koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber koyacağım. Bir taraftan da kavuruyorum. Kavrulmuşluk da güzel bir lezzet verecek içine. Çok az zencefil koyacağım. Azıcık aroma verecek lezzet. Sarımsak koyacağım. Bir diş. Dövülmemiş sarımsak. Limon veya limon suyu da koyabilirsiniz. Ondan da koyacağım. Çok güzel, lezzetli olacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyenlere çok güzel aromalı olacak arkadaşlar. Salçasını da koyacağım. Çok çok güzel, lezzetli olacak. Evet, salçamızı da koyuyorum. Birazcık çok salçalı yapmayacağım. Normal salçalı yapacağım.
Bu buna yeterli gelir. Kavuruyorum. Böyle kavurarak yapıyorum bunu. O içindeki kavrulmuş un ve diğer şeyler çok güzel tat verecek. Güzel, lezzetli olacak. Çok değişik, güzel bir tarif. Suyumu da koyuyorum. Biraz daha koyacağım. Ben biraz fazla pişmiş sevdiğim için daha fazla koyacağım. Siz de ona göre suyunu ayarlarsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bir tane daha koyacağım. Ben çok pişmiş sevdiğim için. Siz de ona göre koyarsınız. Arkadaşlar koydum 2 ölçek su. Dediğim gibi ben biraz fazla pişmiş sevdiğim için. Piştikten sonra, çektikten sonra ben biraz daha fazla pişmiş sevdiğim için bakacağım. Belki ilave ederim, belki etmem. Siz de yeme yani kıvamınıza göre makarnaya nasıl su ekliyorsanız o şekil ayarlarsınız tencerede. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar tuz koymayı unutmuştum. Tuz koyuyorum şöyle biraz. Bir tatlı kaşığı. Bir tane şeker atacağım. <laughs> Unutmuşum. İnsanlık hali, insan unutabiliyor. Piştikten sonra, kaynadıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar kuskuslu makarnamız pişti. Çok da güzel oldu. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Çok değişik, güzel, hafif, lezzetli, pratik bir makarna oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımda olduğunuz için minnettarlık duyuyorum. Beraber olduğunuz için daha da büyük güzel bir aile olacağız. Güzel bir aileyiz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Like atmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayalım ki yaptığım tarifler size gelsin. Yorumlarınız da çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Bay bay.